Galiba artık oturduğum puf çöktü. <laughs> Ölmüşüm, ağlayanım yok. <laughs> 21-21. Aa, birisi düşünüyor. Birisi işte beni düşünmüyordur yani birisi. Yeter. <laughs> Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vloga başlıyorum. Bu aralar birazcık üst üste aynı videodan gelmiş olabilir. Seviyorsunuz diye yine ben de çok sorun etmiyorum. Ama bundan sonraki videom farklı olacak. Bir alışveriş videosu gelecek. Gerçekten ben de inanamıyorum ama çok mutluyum. Şimdi ne yapıyorsun diyecek olursanız. Şu an saat 11:56. Bugün bir ara benim internetim gitti. O yüzden derslerin yarısına giremedim. Giremeyince şimdi internetim geldi ama elektriklerimiz gitmişti bu arada, internet değil. Ama soğuttu beni ve şimdi sonraki derse de girmeyeceğim. Kendim çalışmaya başlıyorum. Önüme kağıdımı çıkardım. Konu çalışarak başlayacağım. TYT fizik çalışacağım. TYT fizikten de artık dedim ki kaldırma kuvveti, yani anlattılar zaten ama yüz yüzeydik bir de. Sadece tekrar olsun, böyle hemen bir tazeleyeyim, ondan sonra çözeyim diye düşündüm. Şimdi dediğim gibi konu çalışacağım yani. Konuyu nereden çalıştığımı söyleyeceğim. Ev dershanem diye bir sistem var. Eğer duysanız zaten okey ama bilmeyenler için böyle ufacık bahsetmek istiyorum. Bir online eğitim sistemi aslında, öyle söyleyebiliriz. İçinde konu anlatımları var, testler var. Kitap gönderimi de sağlıyorlar hatta, ben şimdi size göstereceğim. Bakın bu problemler kitabı. İşte burada biyoloji kitabımız var. İçlerini de göstereceğim de önce bir göstereyim. Burada kimyamız var. Burada da Türkçemiz var. Şimdi birazcık içlerini de göstereyim hazırsanız. Çünkü bir tık böyle hani konseptli ve eğlenceli olmuş. O yüzden insanın aslında çözesini de getiriyor. Şimdi mesela Türkçenin konsepti şu şekilde. Başlarda konuyu anlamanız için böyle işte konu anlatımları var. Ufak ufak örneklerimiz var ve burasında mesela senaryo yazılıyor diyor. Daha sonra siz işte böyle hani öğrenmeye devam ediyorsunuz. Burada bakın işte kayıt alınmaya başlanıyor artık. Sonra işte tekrar senaryonun yazıldığı kısım var ve en son konuyu öğrendiğinizde testlerde de sinemalarda diyor. Yani işte konuyu bitirdiğinizde bu şekilde birazcık konseptle ve eğlenceli bir şekilde anlatıyor. Diğerleri için mesela şey vardı. Yeşil ışık, kırmızı ışık konsepti vardı. Aynen bunda mesela. Kırmızı ışıktan başlıyorsunuz ve konuyu öğrendikçe yeşil ışığa kadar geliyorsunuz gibi. Konsept dediğim bu yani. Sistemi de burada açtım. Şimdi gireceğim. Benim aslında bu arada bir şey söylemek istiyorum. Şu olay sinirimi bozuyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, 197 günde kalmaz yani. Ben şuna bir girip geliyorum hemen bir saniye. Tamamdır. Şimdi burada derslerim kısmına giriyorum ve kaldırma kuvvetini açacağım şimdi zaten. Ben size bir de şunu söyleyeceğim. Bir saniye, şimdi geliyorum. Bu videoyu açarken size bir de şunu söylemek istiyorum. Gelecek yorumlara istinaden. Daha önce önerdiğim başka sistemler de oldu. Her lafımın arkasındayım hala. Asla beğenmediğim bir şey önermiyorum. Sadece benim bu işteki etik anlayışım tek bir şey göstermekten değil, faydalı bulduğum her şeyi gösterip sonunda seçim hakkını size sunmaktan geçiyor. O yüzden doğru olan şeyi yaptığımı düşünüyorum. Yani aşağı gelebilecek yorumları tahmin edebiliyorum çünkü daha önce de aldığım için.
Olsun, canınız sağ olsun. Ben açıklamamı yapmış olayım en azından. Şimdi buradan kaldırma kuvvetini buldum bu arada. Açayım. Bir de bir kutu hazırlıyorlar ki arkadaşlar sormayın ya. <laughs> O kadar güzel ki. Mesela atıyorum siz tıp istiyorsunuz ya. İşte beyaz önlük gönderiyorlar. Yakasında adınız yazıyor. İşte steteskop, ne bileyim hani onunla ilgili şeyler ya da işte avukat olmak istiyorsanız hukukla alakalı şeyler gibi. Onu ya bilmiyorum, bence güzel bir yanı. Hani herkes ister diye düşünüyorum. Herkesi motive eder diye düşünüyorum. Bir de benim bunlardan bağımsız en beğendiğim özelliği ki bu ben işte kanalım var ve işte insanlara sesleniyorum diye değil. Gerçekten herkese yapıyorlar. Çok ilgililer. Yani arıyorsunuz mesela telefonla. Bir saat telefonla konuşabilirsiniz ve hani şey gibi değil, zorunluluktan konuşuyoruz ve bunu iş olarak yapıyorlar gibi değil. Gerçekten ilgili bir şekilde akıl vererek konuşuyorlar. Yani biz evet bu video için konuştuk mesela ama ondan bağımsız benim ders çalışma sistemim, nasıl çalışmam gerektiği hakkında da bir sürü bana fikir verdiler. Gerçekten çok ilgililer. Siz de zaten arayıp görebilirsiniz. <laughs> Basit bir şey bunu görmeniz. Bu arada benim bir kodum var tabii ki, yani bu kadar konuştuktan sonra kodum olmasa size ayıp. Kodumun adı YKS Yasemin. İ'si, yani her hepsi büyük harfle, o yüzden i'si I yani. Ben yine de buraya yazayım. Daha garantimiz olsun. 250 TL indirim kazanabilirsiniz benim kodum ile kullanırsanız eğer. Başlıyorum arkadaşlar, bakınız. Şimdi ben fiziği bitirdim. Daha sonra hatta ALES'in Türkçesini çözdüm tekrar. Bugün hani üstünden çok zaman geçmeden tekrar yapayım dedim. Bir de dün çarşamba günü yapmıştım. Bugün cuma bu arada. 49 dakikada çözdüm bu sefer. O da 48'di yani. Aynı şeye tekabül etti. Bu sefer de 70 net yaptım. Bir önceki de 74'tü. Bunun ama sözel mantık kısmında hiç yanlış yapmadığım için bir tık mutluyum. Beynim yandı bakın. Hani bir soru vardı. 100 saat soruya böyle baktım ki hani imkansız olamaz falan diye düşündüm ama sonunda çıktı, olabiliyormuş. Özür diliyorum bundan soruyu <laughs> yazanlardan. Şimdi mat 1 çözeceğim. <clears throat> Sesime ne oldu peki? <laughs> Şimdi mat 1 çözeceğim. Çarpanlara ayırmam. İşte kronometre 49 dakikada bu arada. Biri şey demişti. Instagram'da paylaştım onu işte. Rakiplerim 3 saatle yetiniyor. Sınava 7 ay kalmış. Ben 10 saat çalışıyorum falan. Çok tebrik ederim. Ben yapamıyorum arkadaşlar. Umarım kimse benden iyi bir şey kazanmamı beklemiyordur. Bekliyorsanız da yavaştan vazgeçin. 52 sorusu var çarpanlara ayırmanın. Yuh demek istiyorum. <laughs> Başka buna yorumum yok yani. 52 soruda koymazsın da gibi bir düşüncem var. Bir saat sonra görüşürüz o zaman yani. Bir saat hadi sürmez. Bir 40 dakika sonra falan. 50 dakika. Görüşürüz arkadaşlar. Moralimi bozdu. Bu kadar fazla da olmaz yani.
Neyse o zaman daha da fazla lafı uzatmayayım bari. Gidiyorum. Bakın bu sefer de kapşonumla. Her yani bir videomda benim üstümde bir kış itemi mutlaka. Battaniyeye sarılırım, kapşon takarım, ağlarım. Burada arkamda şey var, kalorifer var. Ona sarılırım ki o zaten hep yaptığım bir şey. Kış itemi ve ben sevmiyorum yani. Kışı evdeyken kışı seviyorum. Sıcaksa bir de ev. Şu an çok sıcak odam. Bazen sıcaklıyorum hatta, bunalıyorum. Ama dışarıdayken üşümek. <gasps> Benden uzak şey, uzak yani benden. <laughs> Şey yapamadım. En uzağa gitsin benden. Neyse. Şimdi alttan da hafif bir şarkı açarım. Matematik çözerken sıkıntı olmuyor. En azından sıkılmayayım diye. Kronometremi de başlatıyorum. Ölmüşüm ağlayanım yok. <laughs> Bir saat sürmez demiştim. 55 dakika sürdü. Yani boşa artistlik yapmışım. Ayrıca yapamadığım sorular var. Beklemediğim kadar var hem de. Çarpanlara ayırma birazcık nankör bir konu. Bayağı oldu çözmeyeli ve gitmiş ben. Beynimden böyle puf diye uçuvermiş. Akşam son uyumadan bir saatimi yapamadığım sorulara bakmaya ayıracağım. O yüzden şimdilik kaldırıyorum bu defteri ama bu defteri değil mi? Bu mecazi. <laughs> Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Bir plan yapayım size sonra açarım da ben sadece şu an çarpanlara ayırmaya ağlamak istedim. Bir de bir 10 dakika falan ara veririm şimdi. 1 saat 44 dakika etti şimdiden. Ve 1 saat 44 dakikada 120 <laughs> toplayamadım. 147 yok, 127 soru falan çözmüş olduk. Öyle ben şimdi bir konu falan da çalışırım. Ne konusuna çalışacağımı bakayım. Sonrasında görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Galiba artık oturduğum puf çöktü. <laughs> Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Durumun vahimliğini siz anlayın. Şu an TYT Biyoloji çözmeye karar verdim. TYT Biyoloji'de çözdük. Ya uf, netle be artık sen de. Allah Allah. TYT Biyoloji çözdükten sonra da şey yapacağım. Bir kahve molası. Artık kahve molası gerçekten. Bir de ben biraz geç yattım. Mecbur derken kalktım mantıken. Sinirlerim bir bozuk yani. Dün enzimlere çalıştım ben. Dün vlog çekmediğim için sizin onlardan pek haberiniz yok. Ama ben dün kendi çapımda enzimlere çalışıp enzimlerin sorularını çözdüm. Kitabımı alıyorum bu arada. Aldım. Bu kitapta şimdi enzimlerden sonra hangi konu varsa ona çalışacağım. Nükleik asitler var. Çok da sorusu olmaz diye düşünüyorum nükleik asitlerin. Bir saniye hesaplayıp geliyorum. 35 sorusu var. O zaman arkasından ATP'yi de çözeyim. Çünkü onu da çok...
Onun varmış. <laughs> Neyse ben bir nükleik asitleri çözeyim de. Ama bugün ATP ile metabolizmayı da bitiririm yani. Şimdi arka arkaya mı çözerim bilmiyorum ama çözerim. Önce bir okuyacağım. Çünkü biyoloji yani o kadar sözel bir ders ki gerçekten coğrafya ve tarihle kapışabilir ve alabilir teke tek de. O yüzden bir önce okuyacağım. <laughs> Sonrasında da çözüyorum. Saat böyle 1:44 ya. 2:30 falan olur herhalde. Etmeyebilir o kadar, biyoloji daha hızlı çözüyorum. Bugün de yaptığım her artistliğin altında kaldığım için yapmak istemiyorum neyse. Gösteririm zaten en sonunda. Şimdi nükleik asit bitti. Şu an saatimizde tam 2 saat 3 dakika oldu. Şimdi ara veriyorum artık. Bir şeyler izlerim de bir kahve içerim ekstra. Annemle konuştum az önce de, deneme vardı yine pazara. Ay onun çıktısını yapacaktı. Onu konuştuk. Dönünce, dönüşüm <laughs> mükemmel olacak demiş. Dönünce buradan şey bitireceğim. Neydi onun adı? ATP ve metabolizmayı bitireceğim. Daha sonrasında da geometri çalışmaya karar verdim. Önce yine kağıdı çıkarırım çünkü tam bitmemişti. Onu çıkarıp ondan sonra onu çözerim. Bu kadar. Sonra eğer yine akşam hani çalışırsam umarım inşallah atış çözebilirim. Bir de logaritma çözebilirim. Logaritmayı da bugün son kısmına geçtik. Eşitsizlik kısmına geçtik. Bitiyor artık konu yani. Öyle. Söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi gidiyorum kahve içmeye. Yani bugünün diyelim, abartmayayım. Bugünün en mutlu saatine geldik. Selamlar. Tekrardan masamın başındayım. Şu an saat 6:30. Bir yemek yedim. Annem eve geldi. Onunla oturdum falan derken böyle yaklaşık bir saatlik, 1,5 saatlik falan bir mola vermiş gibi oldum yani. Aynen oralarda bir şey işte. Neyse tam saat o kadar önemli değildir diye düşünüyorum. Biyolojiyle çalışmaya devam ediyorum. Zaten biliyorsunuz ATP ve metabolizma çalışacaktım. <clears throat> Kendim bir kalem linki yapmıştım. Hatta koyayım bunun altına. Açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Kendi linkimden alışveriş <laughs> yaptım az önce. <laughs> Çok komikti çünkü kefilim linkime. Aşağı koyarım kalem linkimi size. Bir işte kalem aldım dediğim gibi. Bir de deneme aldım. Sosyal denemesi aldım Karakök'ün. Öyle işte. Yani onun da haberini vermiş olayım bari. Her gün sosyal denemesi çözmeyi istiyorum. Çünkü oturup konu çalışacak vaktim gerçekten yok. Vaktim, enerjim, isteğim hiçbiri birden yok. Hepsi birden <laughs> yok mu? Hangisi daha doğru? Neyse. O yüzden dedim ki neyse denemeyle en azından gelişsin. Öyle. O zaman bu kız başlıyor. Selamlar. Biyoloji bitti. Yaklaşık bir 45 soru falan çözdüm galiba. Bir bakayım mesela geometri kitabımda neredeyim? Ona göre birazcık kağıt hazırlamamız gerekebilir. Hala paralel kenardaymışım. Çünkü ben gerçekten paralel kenarı oturtamadım. Yani dersini kaçırdım zaten ve yüz yüzeyken anlatıldı. Keşke kaçırmasaydım. Dersini kaçırdım. Daha sonra kendim kağıt çıkardım ama işte geometri de biraz şey yani. Olmuyor yani. Sadece kuralı bilmenizle geometri çözülmüyor. Ne yapsam, onun videosunu mu izlesem acaba o zaman?
Hiç o kadar istemiyorum ki arkadaşlar, anlatamam yani. O zaman öyle yapacağım herhalde. Bir bakayım. Size neyin örneği olmaya geldim biliyor musunuz? Bu arada 3 saat 12 dakika. Ay, burada da hep saat söylediğim için diyeceksiniz ki saate takılma. Soru söylediğimde diyorsunuz ya soruya takılma. <laughs> Neyse. Size bir şeyin örneği olmaya geldim. Bir önceki videomda işte fiziği hani yapamadığımdan konu çalıştım. Ona rağmen yapamıyorum. İşte soru çözümü açıyorum, yapıyorum ama kitapta yapamıyorum demiştim. Bugün kitapta yaptım. Şu an çok mutluyum gerçekten. Çok iyi hissettim kendimi. Altına da aynı sorunu yaşayanlar olmuştu. O yüzden <laughs> buradan ilham almak istiyorum. Yaklaşık 5 gündür en az atış çalışıyorum ve 5 günün sonunda olabildi. O yüzden galiba sabır. Ben yapabiliyor muyum? Hayır. <laughs> 5 gündür çalışabilmem de büyük bir şanstı gerçekten. Bu arada 36 soru atış çözdüm. 3 testi kalmıştı. Diğer kitaplardan devam edeceğim ama bu 3 test çözebilmiş olmam ki. Bu arada 3 test çözebildim dediğim 3 testin hepsi tamamen işaretli değil. Sadece hani normalde yapamıyorum yani. Onu siz anlarsınız yani. 36 soruda atıyorum. 3-4 boşum varsa benim için çok okey fizikte. 6 boşum bile varsa çok okey benim için fizikte. Öyle yani, mutlu olduğumu söylemek istedim sizlere. Bir şey daha yapacağım yatmadan. Ne yapsam diye düşünüyorum. TYT fizik çözebilirim. Bir bakayım, öyle gelirim aranıza. <laughs> Yeter. <laughs> Son bir logaritma çözüp yatacağım artık. Ay yatacağım dediğim önce bir edit yapmam lazım. Sonra yatacağım. Saat de aslında daha 9.30, 9, 21 21. Aa, <gasps> birisi düşünüyor. Birisi işte beni düşünmüyordur yani. Birisi düşünüyor. <laughs> 21 21 işte <laughs> saat. Ben de birazcık logaritma çözeceğim. Ondan sonra da editimi yapar yatarım. O yüzden videoyu kapatayım diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdaki kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra dediğim gibi bir alışveriş videosu gelecek. İnanamazsınız. Ben de inanamıyorum farklı bir video geleceğine ama çok mutluyum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.